Kafein yazılımda da yine ciroda daralma, yani neredeyse yatay bir hareket olduğunu görürken brüt karda ve FAVÖK tarafında yine burada daralmaların sürdüğünü takip ediyoruz. Kafein özelinde de baktığımızda defter değerine yakın bir yazılım şirketi olsa da marj daralmaları ile birlikte FK ve FD FAVÖK rasyoları bir miktar yukarıda ama bir teknoloji şirketi olduğunu unutmamak lazım kafeinin. Dolayısıyla bu da aslında kafeinin bir miktar yukarıda çarpanlarla fiyatlanmasını makul kılabilir. Ancak temel görünüme baktığımda burada çok pozitif bir durum yok. Sadece şunu belirtmek lazım. Net nakit pozisyonu olan bir şirket. Baktığımızda bu da aslında özellikle finansman maliyetinin böyle yüksek olduğu dönemlerde şirketi destekleyici bir unsur olarak öne çıkıyor diyebilirim. Ancak çok small cap bir hisse, yani küçük bir şirket ve fiili dolaşım oranı hayli yüksek. Bunları da negatif unsur olarak ben burada yani bir not olarak ayrıca belirtmek istiyorum. Burada 200 günlük hareketli ortalama çekilmelerden kaynaklı olarak bir miktar yukarıda yer alıyor. O da 96.61 seviyesinde. O seviyelere gelmeden önce tabii ki önünde çok fazla direnç var. Zaten Bollinger üst bandına hissenin deyip geçip sonrasında geri çekildiğini takip ettik. Burada yine benim aşağıda takip edeceğim seviye Bollinger orta bandının geçtiği 87.38 seviyesi bence takip edilebilir. Yukarıda da eğer 60 günlük hareketli ortalamanın olduğu 89.98, yani kabaca 90 seviyesini kırdığı takdirde hisse senedi tekrardan Bollinger üst bandının geçtiği 91.10 seviyesini test edebilir. Bu seviyeyi de kırdığı takdirde 200 günlük hareketli ortalama yakın savaları tekrar takip edebiliriz. Ancak şu an öyle bir harekete ilişkin bir işaret yok. Daha dar bir kanalda hareket etmesi olası görünüyor şu anda hisse senedinin. Genel olarak yorumlarım bu şekilde olacak.